kırk yedi mahallemizde park, bahçeler, ana arterler ve tali yollar başta olmak üzere tüm alanda belediye emekçilerimizle birlikte Buca'mızı hak ettiği pırıl pırıl günlere taşımak adına bugün itibariyle büyük temizlik harekatına başladık. Bizleri takip etmeye devam edin. Yeni Buca yükleniyor.
Ben otuz senedir burada oturuyorum.
İnşallah. Hı hı.
İlk bir belediye başkanının ilgisini gördüm seçimin arifesinde. Sizi kutlarım.
Teşekkür ederim.